Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine güzel bir yazma var. Bu yazmanın kenarında sizinle paylaşmak için iğne oyasından tığ oyasına çevrilmiş güzel bir örnek hazırladım. E, yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için daha öncesinde ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili çok soru geliyor. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım bin doksan sekiz yazdıklarında benim daha önce paylaştığım detaylarımla anlattığım videomu izleyebilirler. E, yazmamın zemini krem rengi, üzerinde çok güzel çiçekleri var. Birbirine çok güzel yakışan renkler. Hemen e, iplerimi gösterip devam etmek istiyorum. Kenarlarını da tığladığım ipim Altın Başak marka dört yüz otuz dört numara yeşil ip. E, kırmızı çiçekleri var. Kırmızı renk ben Altın Başak iki yüz on bir numarayı ayarladım. Şöyle bir mor tonu var. Bunun için Altın Başak seksen yedi numarayı düşündüm. Bir de su yeşili tonları var içinde. Bunun için de Altın Başak yirmi iki numara kullanacağım. E, tığımı da gösterip hemen başlamak istiyorum. Tığım da yirmi iki numara. Hemen başlamak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok güzel bir örnek. Bence kaçırmayın bu örneği. Hemen ilmeğimi oluşturuyorum çimenime başlarken arkadaşlar. Çimenin yapılışı oldukça kolay. Daha önce benim videolarımı takip eden arkadaşlar pek çok defa kullandığım bir çimen olduğunu fark ederler. Ee, şöyle tığlamamı önce yakından göstereyim. Bu şekilde tığlıyorum. Geldim tığ battının altından sık iğne yaparak giriyorum. İpimi tutturuyorum. Üzerine bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Sıradaki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkarak minik bir trabzan yaptım. Trabzanımın üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üstüne yine üç zincir çekiyorum ve bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Bu çimen benim çok kullandığım ve e, kullanım olarak da oldukça kullanışlı çimenlerden bir tanesi. Yine bir tane, üç tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir sonraki tığ battıya geliyorum. Yine ikişer ikişer çıkarak bu şekilde trabzan yaptım ve üstüne beş tane zincirimi çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir sonraki tığ battıdan tutturdum. Ben çiçek yuvaları arasında bu çimenden arkadaşlar beşer tane yapacağım. Ama siz istediğiniz sayıda aralığını ayarlarken yapabilirsiniz. Şimdi çiçek yuvasına başlamadan önce burada hemen göstereyim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıya. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yine bir sonraki tığ battıya geçiyorum. İki tane böylece boş bırakmış olduk. Burada iki defa doluyorum tığımı. İpimi tığıma. Bir tane tığ battı atlatıyorum. İkinciden giriyorum. Çok büyük değil ama şöyle biraz yuva gibi olsun. Bir trabzan yaptım. Trabzanımın üzerine bir tane zincir çektim. Bir tane sık iğne yaptım. Yuva gibi giriyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir defa doluyorum. Aynı yere geldim. dört zincirimin boyuna uyduracak şekilde uzun bir trabzan yaptım. Üstüne beş tane zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine aşağıya doğru bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yuvadan tutturuyorum dört zincirimi. Bu şekilde bir dal oldu. Yine bir tane daha sık iğne yapıyorum yanına. iki tane yan yana sık iğne olmuş oluyor. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bir kere doladım. Yine yanına dört zincirimin boyuna göre bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Yuvadan sık iğne ile ikinci dalımı da yapmış oldum. Böyle iki dal üzerine gidiyor çimen arkadaşlar. Buradan alttaki trabzanımı tutturduğum tığ battının altından bir kez daha giriyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Başlarken iki tane boş bırakmıştım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir tığ battı atladım. Birini daha boş bırakmış oldum. Yine iki tane, üç tane daha zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan girdim. Böylece başlarken ve biterken iki tanesini çimensiz yapmış olduk. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Yine üstüne beş tane zincirim var. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine üstüne üç zincir daha çektim. Ve bir sonraki tığ battının altından girdim. Şöyle göstereyim arkadaşlar yaptığım bölümü. E, bu şekilde yapıyoruz. Aralarda ben beşer tane çimen yapmayı uygun buldum. Siz istediğiniz sayıda yapabilirsiniz. E, şimdi hemen hızlı bir şekilde ben birkaç tane daha çiçek yuvası hazırlayıp üst kısmının yapılışını göstereceğim. Üst kısmı yapıldığında gerçekten çok hoş bir örnek oluyor. Hemen hızlı bir şekilde yapıp dönelim. Ben bir tane daha çiçek yuvası hazırladım arkadaşlar. Şimdi üst kısmının yapılışına geçelim. Çiçeğin yapılışı oldukça kolay ama çok güzel gösterişli duran bir çiçeği var. Hemen üst kısmından devam etmek istiyorum. İlmeğimi oluşturarak hemen çiçeğimi örmeye başlıyorum arkadaşlar. İlmeğimi oluşturdum. Geldim şöyle çiçeğimin dalına. Birinci daldan beş zincir çekerek minik bir yuva bırakmıştım. Buradan giriyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. sekiz zincirle aynı yuvaya tekrar dönüyorum. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çekerek buraya yedi tane yaprak yapacağım. Şu anda iki oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, üç oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dördüncü yaprağım. Verdiğim sayılardan yaparsanız aynısı olur arkadaşlar. Hiç o konuda bir problem yaşamazsınız. Şu anda iki, dört, altı, yedi, sekiz, beşinci yaprağımı yaptım. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim, geri döndüm. Yine Bu şekilde yaptım. Şu anda altı tane yaprağım var. yedinci yaprak biraz farklı yapılıyor arkadaşlar. Onu da on iki tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Ters yönlü döndüm örneğimin. İlk önümdeki yaprağı boş bırakıyorum. Ondan bir sonraki yapraktan giriyorum sık iğne ile. Üstüne tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir. Yine önümdeki yaprağı boş bırakıyorum bir sonrakinden. Yine sekiz zincir çektim, bunu boş bıraktım, bir sonrakinden giriyorum. Böyle bir görüntüsü oldu ters yönde. Üstüne bir tane ya da şöyle yapalım. Zincirimizi çekmeden önce şuradaki dalımın ucundan tutturuyorum. Sık iğne ile bir tane zincir çekiyorum. Geri döndüm. Burada sekiz zincirimin altından sık iğne ile girdim. İki tane zincir çekiyorum ve bir sık iğne yapıyorum. Böyle minik minik kirpikler yapacağım buraya. Bu kirpiklerden altta sekiz zincir çektiğim için sekiz tane yapıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, iki zincir, bir sık iğne, beşinci, iki zincir, bir sık iğne, altıncı, iki zincir, bir sık iğne, yedinci, iki zincir, bir sık iğne, sekizinci. Çok az bir boşluk kaldı zincirimde ama hiç problem olmayacak o. Hemen yan tarafa sık iğne ile geçiyorum. O marul olmasını engelleyecek arkadaşlar. Yine iki tane zincir çekiyorum ve sık iğnemi yaparak sekiz tane de buraya yapıyorum. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, bir yandakine geçtim. Sık iğne yaparak başlıyorum. İkinci kirpiğimi yaptım. Üçüncü kirpiğimi yaptım. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. Sekiz tane yaptım arkadaşlar. Bunu biraz şöyle düzeltiyorum. Üstüne dört tane zincir çekeceğim şimdi burada. bir, iki, üç, dört zincir. Çekiyorum yana doğru. dört zincir. Şurada dört zincirimin boyuna göre altta boş zincir kalması gerekiyor. Yuvaya geliyorum.
Tutturuyorum. Bu şekilde sekizinci kirpiği böyle tamamlamış oluyorum. Şimdi burada bunu bu şekilde bıraktık. Üstüne bir, iki, üç, dört zincir çektim. Diğer yaprağımın ucuna geliyorum. Yine sekizer sekizer zincir çekerek orta kısmın yapraklarını yapacağız. sekiz zincirimi çektim. Birinci kirpiğimi yapıyorum. İkinci kirpiğimi yapıyorum. Yine sekiz zincirli. Üçüncü kirpiğim. Dördüncü kirpiğim. Bu şekilde sekizer sekizer zincir çekerek şöyle göstereyim. beş oldu. Altıncı. Yedinci de yine aynı durum söz konusu. Şimdi burada yine ilk çiçeğimde yaptığım gibi on iki tane zincirle başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Döndüm ters yönümü. Hemen önümüzdeki yaprağımızı boş bırakıyoruz. Bir sonraki yapraktan sık iğne ile girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. sekiz zincirimle bir son, önümüzdeki yaprağı boş bırakıp bir sonraki yapraktan yine giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir çektim. Yine önümüzdeki yaprağı boş bırakıp ilk yaptığımız yapraktan giriyoruz. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Burada şuradaki çiçeğimin ilk kirpiğinden sık iğne ile bir kez giriyorum. Bu modeli kullanırken daha rahat etmenizi sağlayacak. Üstüne bir tane zincir çektim. Diğer yönümü döndüm. Sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi iki zincir bir sık iğne olacak şekilde her yaprağa sekiz sekiz kirpik yapacağız. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. Ben şu iki yaprağı da yapayım arkadaşlar. Bu yaprağın bitiş noktasında size göstermem gereken bir yer var. Şuraların bu iki zincirli kirpiklerini hızlı bir şekilde yapacağım. Son kavuşturma noktasında göstermek istiyorum size.
Üçüncü dalımın da ikişer zincir çekerek yaptığım sekiz kirpiğini bitirdim. Burada arkadaşlar şuradaki çimenimin ucundan sık iğne ile tutturuyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Geliyorum buradan çiçek yuvasına, ikinci dalımın yuvasına sık iğne ile tutturdum. Üstüne bir tane sıkıca zincir çekiyorum. Burada hemen ipimi keseceğim. Ütüyle düzeltip size göstermek istiyorum. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Bitirdiğimiz zaman bu şekilde görünüyor. İğne oyasını eğer e, takip ediyorsanız iğne oyası sayfalarını mutlaka görmüşsünüzdür. İğne oyasında çok popüler, çok yapılan modellerden bir tanesiydi. Benim de bir takipçim bunu tığ oyası olarak yapmamı istemişti. İnşallah istediği şekilde olmuştur. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Videomu beğenmeyi ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız abonelik ücretsiz. Ee, Instagram'da yakın plan fotoğraf isteyenler için de beni Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Ee, orada yakın plan fotoğrafları paylaşıyorum. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum.